Kıymetli izleyicilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin <clears throat> hadisi şeriflerini okumaya, onu gönül soframıza konuk etmeye devam ediyoruz. Bu akşam kibir ve tevazu hakkında hadisi şerifler okumaya başlayacağız. Birinci hadisi şerifimiz Harise bin Vehb radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Kale şöyle diyor o, Semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü'nden şöyle işittim. Ela uhbirukum bi ehlin nari. Size cehennem halkına haber vereyim mi? Kullu otullin cevvazin mustekbirin. Kendini çok büyük gören, kibirli gören ve kendinden başka kimseyi önemsemeyen, selam vermeyen, caka satarak yürüyen, bakışlarıyla, yürüyüşüyle etrafındaki herkesi ezen, sanki böyle küçük dağları yaratmış edasıyla yürüyen, işte böyleleri cehennem ehlidir. Allah emin ve muhafaza eylesin. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, bedi'el cemali ve bahril vefa, bedi'el cemali ve bahril vefa, ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Kıymetli izleyicilerimiz, biliyorsunuz insanın e, bir bağışıklık sistemi var. Zayıfladığı zaman bazı hastalıklara, e, mikroplara daha açık hale geliyor. Kibir de bir hastalıktır.
Dolayısıyla kibrin daha kolay görüleceği yerler vardır. Yani biz buna risk grupları desek olur mu? Böyle söylüyorum değil mi? Risk grupları. Hastalıklar karşısında insanların bağışıklık sistemlerinin zayıflığı, kuvvetliliğine göre işte risk grupları var. Mesela bir insanın ailesinde hikayesine bakıyor doktorlarımız değil mi? İşte yüksek tansiyon var mı, şeker var mı? Bunlar onu risk gruplarına sokuyor. Kibirle ilgili bir hadisi şerif, bu açıklamayı yaptım ki hadisi anlayalım. Bir risk grubundan söz ediyor Resulullah Aleyhisselam. İyyâkum vel kibra. Kibir ve gururdan sakınınız. Fe innel kibra yekûnu fi'r-raculi ve inne aleyhi'l abaete. Zira kibir böyle çok böyle süslü püslü elbise giyen insanlarda görülür. Bu demek değil ki güzel elbiseler giymek kötüdür. Hayır. Yalnız yani zaten hani çok güzel giyinmemiş birisi o elbiseyle övünebilir mi? Çok güzel arabaya binmeyen biri arabasıyla da övünemez. Öyle değil mi? Demek ki güzel bir arabaya binen, güzel bir evde oturan, güzel bir e, elbisesi olan, güzel bir saati olan bu risk grupları içerisine giriyor. Buralardan kibir çıkabilir. Dikkat etmekte fayda var. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbagî, ve salli aleyhi kema yenbagî. Ve sadık Muhammed aleyhisselam, ve sadık Muhammed aleyhisselam.
An Abdullah ibn Selam'in radıyallahu anhu, Abdullah bin Selam radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. An Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle buyurdu. La yedhulul cennete, kesinlikle cennete giremez. Men kâne fî kalbihi mithkâle hardelin min kibrin. Kalbinde bir hardal tanesi kadar kibir bulunan kimse cennete giremez. Allahu Ekber. Hardal tanesi nedir Harun, bilir misin?
Hardal yani
Yasin, genelde sebzeler senin alanına girer.
<laughs>
Yani e, gördüğüm Kadarıyla nokta kadar bir şey.
Bilen var mı? Hardal. Böyle hani zerre kadar küçük bir şey. Çok küçük. Yani değil ki böyle büyük kibirler, bir hardal tanesi kadar bile, küçücük bir kibir bile bulunduğu halde cennete giremez.
O zaman günümüzde herhalde ahir zamanda cenneti pek uğrayan olmayacak.
Şimdi az önce boşuna demedim Allah belamızı verecek diye. Kolay değil bu kadar kibir, bu kadar gurur. Allah bize merhamet etsin. Ama şimdi bu hadis-i şerif üzerine konuşmamız lazım. Evet, bu hani kibir göstermeyin diye uyarıyor bizi. Şimdi böyle olursa hiçbir mümin cennete gidemez. Çünkü bir insan mümin Müslüman olup kalbinde hani bu duyguları taşıyabilir. O zaman günah kavramını nasıl anlamak gerekir? Bu bir günahtır sonuçta. Bu ne demek? Cezasını çekmeden gidemez cennete. Yani hardal tanesi kadar bile kibir olsa insanın kalbinde, onun cezasını çekmeden Allah'ın katında temize çıkamaz ve cennete giremez. Onun için kalbimizi kibirden arındırmak gerekir. Rabbim emin ve muhafaza eylesin. Sallu ala Resuline Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, bedi'el cemali ve mahril vefa, bedi'el cemali ve mahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği, ve sadık Muhammed aleyhisselam, ve sadık Muhammed aleyhisselam.
Kıymetli izleyicilerimiz, sıradaki hadisi şerifimiz Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet edilmiştir. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Hiç bu ismi işittiniz mi? Hakkı abi. İşten var mı hiç? Eğer bu ismi işten varsa onu Kudüs'te misafir edelim, ağırlayalım, Kudüs'e götürelim.
Şimdi işittik ben.
Rejiden bir şey geliyor. Yalnız <clears throat> demişler ya, beni hiç kimse doğru anlayamadı. Bir sen doğru anladın. Yani kimse beni anlayamadı. Bir sen anladın, sen de yanlış anladın diye. Şimdi bize rejiden cevap geliyor. Diyor ki İstanbul'da kabri olan, akşamleyin Cennetül Baki'yi anlatırken kabrini gösterdim ya, Cennetül Baki mezarlığında diye.
Hatırladım şimdi.
İstanbul'da e, evet e, sahabe kabirleri var. İstanbul'daki sahabe kabirlerinden iki tanesi gerçekten sahabe kabri, diğerleri de makam kıymetli izleyicilerimiz. Dolayısıyla Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın İstanbul'daki makamı, Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın mezarı Cennetül Baki mezarlığında Medine'de akşam Cennetül Baki mezarlığını anlatırken en üst köşede onun kabrini göstermiştim. Ama tabii iftar saati olduğu için doğal olarak evet.
Bir iftardan önce bir iftardan sonra hocam. <laughs>
Ee, işte bu hadisi şerifi o sahabi bize aktarmış. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Men tevâdâ lillahi, kim Allah için tevazu gösterir, mütevazi olur, alçak gönüllü davranırsa, dereceten bir derece. Yerfa'uhullahu dereceten, Allah da onun derecesini yükseltir. Hatta yecalehullahu fi a'la illiyin. Cennetin en yüce mertebeleri var. İlliyin denen, Kur'an'da zikredilen. Allah onu hatta böyle her tevazusunda bir derece yükseltir. Sonunda onu en üst derecelere yükseltir. Cehennemin de cennetin de tabakaları var. Mesela hani peygamberler en üst tabakada. Orada da komşuluklar olacak inşallah cennette. Dolayısıyla cennetin de mertebeleri var. Demek ki tevazu, güzel ahlak ki bunlar insanı en üst mertebelere götüren bir sebeptir. وَمَنْ تَكَبَّرَ عَلَى اللّٰهِ dereceten, kim de bir derece kibirli davranırsa يَدَعُهُ اللّٰهُ dereceten hatta yecalehu fi esfeli safilin, Allah da onun derecesini düşürür. Cennette ise derecesini düşürür. Cehennemde de onu en alt dereceye kadar indirir. Esfeli safilin. Bakın namazla ilgili böyle bir şey hiç bahsedilmedi. Oruçla ilgili bahsedilmedi. Ahlak, insanların birbirlerine davranışları ne kadar önemli değil mi? Bu arada kıymetli yönetmenimiz Neşat Bey ve İskender Bey ve ekibi e, gördüğünüz gibi Cennetül Baki mezarlığını getirdiler. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın kabri Cennetül Baki'nin en üst köşesinde. Görüyorsunuz değil mi? Görünmüyorsa göstereyim şuradan.
Bakın en üstte. Hazreti Ali'nin annesi Fatıma binti Esed, onun üstünde yatan Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh. Kabri Cennetül Bakiye'de. Buradaki de makamı. Böylece görüyorsunuz bizim programı izlediğiniz zaman ana teması bilgi, reklamları bilgi, şakası bilgi, arası da bilgi. Böylece Cennetül Baki mezarlığında bir sahabe kabrini de görmüş olduk. Aslında bir akşam, akşamımız da kalmadı artık bu sahabe kabirleri konusunda e, İstanbul'da çalışma yapan bir hadisçi arkadaşımız var. Onu bir inşallah bakalım eğer müsaitse programımızda da yer kalırsa davet edelim ve İstanbul'daki sahabe kabirler üzerine bir sohbet edelim. Bir inşallah onu araştırırız. وَلَوْ أَنَّ أَحَدَكُمْ يَعْمَلُ ف۪ي صَخْرَةٍ صَمَّاءَ لَيْسَ عَلَيْهَا بَابٌ وَلَا كَوَةٌ. Sizden biri bir mağaranın içinde olsun. Kapı, pencere her yeri kapalı olsun. لَخَرَجَ مَا غَيَّبَهُ لِلنَّاسِ كَائِنًا مَا كَانَ. İnsanlardan gizlediği ne olursa olsun meydana çıkar. Bu çok önemli bir şey. Yani Allahu Teala şöyle buyurmuyor Resulullah Aleyhisselam. Hani Allah onu bilir, açığa çıkarır. Hayır. Hiçbir şey sır kalmaz demek ki. Sır dediğin şey mutlaka bugün olmasa yarın açığa çıkar. Padişah berbere gitmiş. Kavuğunu bir çıkarmış. Berber bakmış ki padişahın başı kel. Vezir-i Azam demiş ki bunu kimseye söylersen kellen gider. Ama bir kere bir bilgiye muttali olup o sırrı saklamak da zordur. Berber <coughs> affedersiniz şiştikçe şişmiş. Sırrı taşımakta zorlanmış. Gitmiş bir dere kenarına. Dere kenarında bakmış kimse yok sağa sola. Demiş ki padişahın başı kel, oh be demiş. Rahatladım şimdi. Aradan zaman geçmiş. Bir çoban suyun kenarında sazlıktan bir sazı kesmiş, kaval yapmış kendisine. Kavalı üflemeye başladığında çıkan ses şöyleymiş. Padişahın başı kel, padişahın başı kel. Dediler ki hiçbir sır gizli kalmaz. Sır ikinci kişiye söylendiğinde sır olmaktan çıkar. Söyleme sırrını dostuna, o da söyler dostunun dostuna. Gerisini de varın siz düşünün artık. Evet, bu hadisi şerifte böyle. Demek ki sizden biri en gizli yerde gizli bir şey de yapsa gizli kalmaz, açığa çıkar. Onun için Allah bize dua öğretiyor. Ne diyoruz dua ederken? وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا. Allah'ım kötülüklerimizin üzerini ört.
Keffir ne demek? Kefir derken bizim kefirle karıştırmayın. Hani iç, içilen var ya, kefir. Arapça kefera kökünden gelir. Mesela niye kafir denir? Allah gerçeğinin, hak, hak ya Allah. Allah hakikatinin bile bile üzerini örttüğü için insan grubuna kafir denir. Çiftçi tarlaya tohumu atar, üzerini toprakla örter. Arapça buna da kafir denir. Çiftçinin yaptığı işe kefera denir. Aynı şekilde günahların üzerini örtsün diye Allah bu fiili kullanırız. Bize öğretir Kur'an. Ve keffir anna seyyiatine. Yani çiftçi tohumu attığında toprağın üzeri nasıl örterse bizim ayıp ve kusurlarımızı öyle ört ki ya Rabbi kimse muttali olamasın, dünyada ve ahirette rezil rüsvay olmayalım. Demek ki bizim dualarımızdan en çok yapacağımız dualardan bir tanesi bu olmalı. وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا. Rabbim günahlarımızın üzerini ört ve bizi rezil rüsva eyleme. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa, Bedi'ül cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği, ve sadık Muhammed aleyhisselam, ve sadık Muhammed aleyhisselam.
Kıymetli izleyicilerimiz, hadisi şerifleri anlatırken sünnet nedir, hadis nedir? Demiştim ya, pazarda sebzelere benzer. Yani bazıları hemen alır ısırırsınız, bazıları mutfağa girer, aşçının elinde yemeğe dönüşür. Bunun gibi hadisi şerifler de birbirleriyle bağlantılı, ayetlerle bağlantılı okunmaya muhtaç olurlar bazen. Tek başına okunduğunda yanlış anlaşılmaya müsait olur. Şimdi okuyacağım hadisi şerifte olduğu gibi. Eğer diğer hadislerle beraber düşünmezsek, bu hadisi sadece bir yerde görseniz, ya bu nasıl hadis falan dersiniz. Ama konu bütünlüğü içinde bir yere oturur. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle buyurdu. Erbaatun yebgaduhumullah. Dört kişi var ki Allah onlara buğz eder. Sevmez onları. El beyyâul hallâfu. Alışverişinde çok yemin eden kişi. Yani malının gerçek bir değeri yok ama malına değer katmak için sürekli yemin. Vallahi billahi böyle. Allah sevmez bunu.
Vel fakirul muhtalu. Fakir ama kibirli kimse. Az önce kibir nerede çıkar demişti? Süslü elbise. Orada <clears throat> zenginlerin, güç sahiplerinin risk altında olduğu söylenmiş. Burada başka bir yönü vurgulanıyor. Niye kibreden fakir? Şimdi normalde bir fakirin yani kibirli olmasını gerektirecek bir durum yok ortada. Öyle değil mi? Var mıdır?
Yani ne olacak ki?
Yani ne elbiseden, ne ayakkabıdan, ya ne saatten, ne arabadan, yani onu kibre itmesini gerektiren bir durum yok ortada.
Var tabii. Doğru.
Ama durduk yerde eğer kibirli oluyorsa bela istiyor demektir o zaman. Bunu böyle anlamak lazım. Ne diyor? Vel fakirul muhtal. Kibirli fakir. Tamam, zengin de kibir zaten Allah'ın sevmediği bir şey. Ama ey fakir, bari sen dur. Çünkü seninle ilgili bir durum yok burada. Başka? Ben demiyorum, Peygamber Efendimizin hadis-i şerifleri bunlar. Bunu söyleyeyim. Hadis-i şerif okuyoruz. Ve şeyhu zani. Zina eden ihtiyar. Tamam, gençte de kötü ama ihtiyar yapıyorsa Allah orayı iyice <laughs> gazap ediyor. Çünkü yersiz bir durum. Ya burada bir sürçme ve <laughs> kasıttan <laughs> söz edemeyiz. Yani fakir kibirleniyor. Bu tabiatına aykırı işin. Ve Allah kime gazap eder? Vel imamul cair. Bir de zalim hükümdar. Yani bir hükümdarın, tamam zulüm, ya normal insanlarda da kötüdür ama hani ne derler? Normal bir insan zulmetse cürmü kadar yer yakar. Ama bir yönetici zulmettiği zaman, yönetici zulmettiği <laughs> zaman ne olur? Evet, bugün bizim stüdyo çok neşeli maşallah. Bir yönetici zulmettiği zaman e, onun zulmünün etki alanı çok fazla olur. Dolayısıyla Allah bu dört kişiyi <laughs> özellikle sevmez. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli alel Mustafa, salli alel Mustafa, bedi'ül cemali ve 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 salli aleyhi kema yenbahi, ve salli aleyhi kema yenbahi.
Sadık Muhammed aleyhisselam, Es-Sadık Muhammed aleyhisselam.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bu akşam okuyacağımız son hadisi şerifte, bu da Hazreti İsa'dan rivayet edilen bir sözdür. Kibir, tevazu ve vakar arasında ince bir çizgi vardır. Yani bazen mütevazi olayım derken insan kibre kaçabilir. Ee, Müslümanın halini en iyi yansıtan kavram, ifade vakardır. Allah bize vakur, vakar sahibi olmayı nasip eylesin. Hazreti İsa'dan bir söz rivayet edilir. O da şöyle: kibir zirvesini tevazuda bulur. Kibir zirvesini tevazuda bulur. Bu çok derin bir sözdür. Bazen mütevazilik kisvesi altında öyle bir kibir gösterilir ki bu kibri normalde kibirli olan kimse gösteremez. Demek ki e, evet, mütevazilik güzel, güzeldir. Alçak gönüllü olmak, ama yersiz tevazu. Mesela Allahu Teala Duha suresinde buyurur ki e, Rabbinin nimetlerinden övgüyle bahset. Yani bir insan sahip olduklarını elhamdülillah diye karşılar. Bu vakardır. Nimetin sahibini bilmek şükürdür. Reddetmek küfürdür, nankörlüktür. Dolayısıyla Allah'ın insana verdiği nimetleri inkar etmek mütevazilik gibi algılanır ama kibrin zirvesidir. İnsan Allah'ın kendisine verdiklerine hamd etmeli, şükretmeli ve şöyle demeli. Hazreti Süleyman'ın dediği gibi "Hâze min fadli Rabbi." Evet, bunlara sahibiz ama Allah bize bunları verdi. Allah'a şükürler olsun. Her şeyi, Allah her şeyi vermesine rağmen hep ağlamak, hep sızlamak, yok bizim bir şeyimiz yok. Bunlar mütevazilik gibi görünür ama Hazreti İsa'nın sözünü belki böyle anlamak lazım. Kibir zirvesini tevazuda bulur. Bir hardal tanesi kadar bile kibir insanın cennete girmesine engelken kalbimizin içi kibirlerle, kibriyatla dolu olursa namazdan da, oruçtan da, ibadetlerden de bir keyif alamayız o zaman. Rabbim bizi kibrin her çeşidinden emin ve muhafaza eylesin. Ezanlar okunuyor artık. Sahurunuz, seheriniz bereketlerle dolsun. Allah'a emanet olun. Bir salatu selamla ezana gidelim biz de. Evet, buyurun.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'ül Ve bahri vefa, bedi'ul cemali ve bahri vefa ve salli aleyhi kemal.